Bir buçuk yıllık cezanın e, miktarı değil sorun olan. E, ifade ettiğim gibi yirmi sekiz Şubatlara bir postmodern darbe sürecine atıfta bulunulması. E, yoksa bir buçuk yılın e, yatarıyla beraber e, diğer arkadaşlarımızı, yıllardır cezaevlerinde olan arkadaşlarımızı düşündüğümüzde elbette konuşulacak bir e, ceza değil. Bu açıdan ifade etmek istemiyorum bunu zaten. E, dilerim e, tabii ki bizler de e, ve yıllardır, sekiz on yıllardır cezaevlerinde yılları çalınan eş başkanlarımız, siyasilerimiz, gazetecilerimiz, tüm dostlarımız, tüm arkadaşlarımızın bir an önce özgürlüğüne kavuşmasının sevinciyle beraber e, halk olarak, Türkiye olarak, toplum olarak e, sevinelim diliyorum. E, sadece benim yatıp çıkmam meselesi değil, tüm halkımızın, tüm dostlarımızın, tüm özgürlüğü gasp edilenlerin sevinci, hepimizin sevinci olsun.